Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Fuji'nin benim en çok sevdiğim lensi olan 90 mm f2'den biraz bahsedeceğiz. Bu lensi incelerken 3 aşamada incelemeye karar verdim. Birinci aşamada daha çok kullanıcı olarak kendi fikirlerimden bahsedeceğim. İkinci aşamada biraz lensin teknik özelliklerine bakacağız. Ve üçüncü aşamaya geldiğimizde de bir tüketici olarak, yani nihai tüketici olarak size bu lens gerçekten gerekli mi? Ona karar vermeniz için sizlere bir takım sorular yönelteceğim. Bunların dışında da bu lensi dilerseniz ileride deneyimlemek için siz de satın alabilirsiniz. Sıfırdan başlamamız gerekirse Fujifilm kullanıcı olarak APS-C kameralar, yani crop sensörlü dediğimiz 1.5, 1.52 çarpanlı kameralar kullanmaktayız. Dolayısıyla elimize aldığımız 90 mm'lik lens yaklaşık olarak 135, 137 mm gibi bir rakama denk gelecek. Bu öncelikle her fotoğrafçının çalışmaktan keyif alacağı bir odak uzaklığı değil. Bunun farkındayım. O yüzden 90 mm büyük ihtimalle çoğu fotoğrafçıya cazip gelmiyordur. Benim birçok arkadaşım bunun daha küçük bir kardeşi olan, daha ufak bir hacme sahip olan 56 mm f1.2'ye yönelmiş durumda. Farklı bir açıdan bakacak olursak da genellikle 35 mm sokak fotoğrafçılığı için uygun kabul edilirken 50 mm çoğu fotoğrafçı için standart bir başlangıç lensidir. 56 mm Fuji için konuşuyorum. Full frame'de 85 mm portreler için vazgeçilmezken 80 mm, 90 mm, 100-105 mm gibi lensler de makro fotoğrafçılar için oldukça tercih edilir. Tele çekimler yapacağınız zamansa 70-200 ya da Fuji'deki 50-140 aralığındaki gibi lenslere yönelmeye başlarız. Fakat çoğu kişi genellikle 90 mm'den fazla bahsetmez. Burada tabii ki de çok fazla bahsedilmemesinin sebebi 90 mm Fujifilm kameralarla birlikte 135 hatta 137 mm gibi çok dar bir odak uzaklığına denk geliyor. Sabit bir hani lens, prime lens aldığınız zaman da çok fazla hareket etmeniz vesaire gerekeceğinden hızlı çekim yapmak isteyen birçok fotoğrafçı bu lensi tercih etmeyebiliyor. Fakat benim kendi yaptığım çekimlerde 90 mm'nin ayrı bir yeri var. Ben açıkçası bu lensi bir düğün fotoğrafçılığı için ya da bir portre fotoğrafçılığı için oldukça uygun buluyorum. Sebeplerini de zaten size birazdan açıklayacağım. Her fotoğrafçının zaman zaman kendisini güvende hissettiği lensler elbette olmuştur. Bu Nikon kullanırken benim için 70-200 VR2 2.8 diyaframlı olan o efsanevi lens serilerinden birisiydi. Her ne kadar çoğu fotoğrafçı 24-70'i sevse de ben 70-200'de çekim yaptığım zaman gerçekten çektiğim fotoğrafların çok keskin çıkacağını, çektiğim fotoğrafların kullanıcılar tarafından ve tüketiciler tarafından beğenileceğini düşünürdüm. Fujifilm'e geçtiğimden beri de aslında o tarz bir lens arayışım çok fazla yoktu. Yani hiçbir şeyin Nikon'un yerini doldurmasını tamamen beklemiyordum elbette. Fakat çekim yaptıkça, zaman geçtikçe ve bu lensi kullanmaya alıştıkça anladım ki aslında bu lens elime aldığım zaman bana farklı bir güven veriyor. İlk noktada bir çekim için ne konuda size faydası olacağına bakarsak, eğer dış çekimler yapan birisiyseniz, gerek portre fotoğrafçılığında gerek stüdyo ortamında Belirli bir mesafeniz varsa 90 mm size modelinizle açıkçası çok fazla mesafe imkanı sağlıyor. Hepimizin zaman zaman şikayet ettiği noktalardan bir tanesidir belki. İşte arkadaşlarımız işte bir fotoğrafımı çeksene Taygun dediklerinde böyle kamerayla şu an yapmaya çalışacağım şu an. Kamerayla böyle onların yüzlerine yaklaştığınız zaman ay çok yakından çekiyorsun biraz uzaklaş dediğini bilirsiniz. Şimdi burada 90 mm iki noktada öne çıkıyor. Birincisi, eğer çiftiniz çok gerginse, yani bu tarz profesyonel çekimlere çok alışık değilse, gelin damatta o günün bir gerginliği vesaire varsa 90 mm size çiftlerinizle ortalama 5-6 metre kadar mesafe tanıyor. Eğer ki asistanlı çekim yapıyorsanız aynı zamanda asistanınızın reflektör kullanmasına imkan sağlıyor. Çünkü geniş bir açıyla çekmediğiniz için bu sefer modelleri uzaktan yönetiyorsunuz. Onlar çok yakın olmadıklarından daha az geriliyor ve aynı zamanda kamera asistanı arkadaşınız reflektörle işte ışığı biraz engelleyip ya da reflektörle biraz daha ışık yansıtıp gölgeleri doldurabiliyor. Bunun haricinde 90 mm ile çektiğiniz fotoğrafların sıkıştırması 135 mm'ye denk geldiği için arka planla ön plan arasında hoş bir kopma ve aynı zamanda bir bindirme etkisi görmeye başlıyorsunuz. İşte doğru bir arka plan seçerseniz o an etrafta bu zaten sizin gergin olan çiftlerinize direkt olarak olumlu bir geri dönüt olarak yansıyor. Sizin işinize çok hakim olduğunuzu anlıyorlar. Gergin olduklarını düşünmelerine rağmen muhteşem fotoğraflara sahip olabileceklerini düşünüyorlar. Ve bu biraz daha sizin için o çekimi aslında kolaylaştırıyor. Bu bizzat genelde benim tecrübe ettiğim bir şey. Eğer gergin çifti çekiyorsam genellikle uzaktan başlayıp onlar çekime alıştıkça daha fazla yaklaşmayı tercih ediyorum. Direkt 23 mm veya 16-55 gibi lensleri alıp onlara belirli bir mesafede yaklaşarak portrelerini direkt olarak çekmek istemiyorum. En azından onlar çekime alışana kadar. Zaten siz 90 mm ile belirli bir süre çekim yaptıktan sonra da çiftler duruma iyice alışıyor. Moda da girmiş oluyorlar genellikle. Hava şartları ve etrafınızda da yeterli unsurlar varsa çok muazzam fotoğraflar çıkartmaya seans sonuna kadar devam edebiliyorsunuz. Benim için bir diğer avantajlı olduğu nokta ise Fuji'nin 16-55 ya da 50-140 gibi serilerinde bulunan lensler f2.8 olarak tasarlanmış. Bu tabii ki de endüstriyel bir standart. O yüzden çok fazla bir şey diyemiyorum. Fakat f2.8 ile f2 arasında neredeyse bir stopluk bir ışık farkı var. O yüzden gerçekten karanlık ortamlarda ya da ışığın kötü olduğu ortamlarda detay vesaire çekmek istiyorsam gene 90 mm ışık açısından da avantajlı olduğu için çekeceğim fotoğraflarda veya detay çekimlerinde ben bu lensi kullanmayı seve seve tercih ederim. Bu lens elbette bir makro lens değil. Yani ürün çekimi veya makro çekimleri yapıyorsanız minimum odaklama mesafesinin 60 cm olduğunu hatırlıyorum. Dolayısıyla bu sizin için çok elverişli olmayacaktır. Keza doğa fotoğrafçılığı ile ilgileniyor veya gezi fotoğrafçılığı yapıyorsanız daha çok geniş açılarla çalıştığınız için pek ihtiyaç duymayabilirsiniz. Ancak 90 mm ile yakalayabileceğiniz detay görüntüler sizlerin çok hoşuna da gidebilir. O yüzden Bir deneyin derim. Lensin kendimle yaptığım çekimlerine de bakarsanız keskinliğin ve köşe noktaların f2'den f8'e kadar ne düzeyde olduğunu da buradaki fotoğraflarda görebilirsiniz. Eğer ki ayarlayabilirsem görselleri sizin incelemeniz için ben de videonun açıklamalar kısmına upload etmeye çalışacağım. Böylece detaylı bir şekilde siz de hangi diyafram ayarının çok daha keskin olduğunu görebileceksiniz. Lensin kendi içerisindeki hani açıklamaya bakarsak da 90 mm LM ve WR yani Weather Resistance olduğunu ve lineer motorlar kullandığını belirterek karşımıza çıkıyor. Fakat benim kullandığım fotoğraf makinesi bu lenste deneme çekimleri yaparken herhangi bir odak noktası seçmeme izin vermediği için kalabalık içerisinde yürümekte olan insanları ister istemez odağa alıyor ve odaktan çıkartıyordu. O yüzden manuel fokusla kullanmanız durumunda çok daha pürüzsüz ve güzel görüntüler elde edebilirsiniz. Fakat lensin verdiği detay ve görüntü beni oldukça tatmin etti. Kendi fikirlerimle ilgili kapanışı yapmam da gerekirse bence bu lens bir fotoğrafçının, özellikle portreyle vesaire ilgilenen bir fotoğrafçının mutlaka tecrübe etmesi gereken bir lens. Tabii ki de tarzına ve çekim şekline uygunsa. 90 mm lensle ilgili birçok kişinin dikkatinden kaçabilen bir unsur var. Bunu mikrofona dinleterek yapacağım. Bu lensi sağa sola oynattığımda gelen ses Reddit dahil birçok platformda ben lensimden tuhaf sesler alıyorum, burada bir sıkıntı mı var, yanlış bir ürün mü aldım diye sorulmuş. Bu tamamen Fuji'nin geliştirmiş olduğu lineer motor mekanizmasından kaynaklı. Odak yaptığınızda ve hareket ettiğiniz zaman bu motorlar oynayarak da yer değiştirebilecek şekilde tasarlandığı için bu tarz sesleri almanız oldukça mümkün. Videoda ben bunu çok rahatsız edici bulmadım fakat tecrübesi olmayan birisi için de korkutucu, endişe edici bir tecrübe olabilir. Merak etmeyin, bu sesi duymanız oldukça normal. Lensin filtre çapına geldiğimiz zaman ise 62 mm'lik gayet optimum olarak kullanabileceğimiz standart bir filtre sunuyor. Gene birçok step up ring ile birlikte elinizde bulunan mevcut 72, 77, belki 82 mm filtreleri bile bu lensle birlikte kullanabilirsiniz. Diyafram özelliklerine baktığımızda lensin f2 diyaframdan 16 diyaframa kadar kısılabileceğini görüyoruz. Benim en çok kullandığım diyafram değerleri genellikle 2, 2.8, bazı durumlarda da 5.6 gibi aralıklar oldu. Fakat birçok fotoğraf makinesinde ve lenste alıştığımız o sweet spot dediğimiz noktanın bu lens için ben f8 değeri olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Çünkü f8 zaten o kadar bu lensi kısacaksam dolayısıyla 2.8 gibi bir lens kullanmayı ve daha premium bir lens kullanmayı tercih ederim. Çünkü 135 mm dengi f2 gibi bir lens elimizde varken bunu kısmak ve bu şekilde kullanmaya çalışmak bence çok mantıklı değil. Bu lensi satın alacaksanız özellikle bokeh etkisi için değerlendirmeniz gerekiyor. Bokeh için de çekmiş olduğum fotoğraflarda arka plandan objeyi nasıl kopardığını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Genel olarak bokeh performansı lensin beni etkiledi. Tabii ki Viltrox'un galiba 75 mm bölü 1.8 gibi biraz daha kısık diyaframlı lensleri var.
Fakat 90 mm'de f2 benim için oldukça tatmin edici sonuçlar veriyor diyebilirim. Lens aynı zamanda Fuji'nin kullandığı VR yani Weather Resistance sistemini de kullanıyor. Yani su vesaire gibi, yağmur gibi ortamlarda oldukça dayanıklı bir şekilde tasarlanmış. Elinize lensi aldığınız zaman zaten herhangi bir f2 objektif almadığınızda çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü lens ağırlığıyla birlikte gerçekten kendisini diğer f2 kardeşlerinden ciddi bir şekilde ayırıyor. Peki sonuç olarak bu lens sizin için ne kadar uygun? Şimdi bu noktada bir tüketicinin karar vermesi gereken önemli unsur ne tarz çekimler yaptığı net bir şekilde oturtmuş olması lazım. Ben maalesef lens konusunda aşırı böyle profesyonel düşünen birisi değilim. Dönem dönem bir takım ekipmanları alma ihtiyacı duyduğum için yapacağım çekimlerden ötürü farklı türde lensler almaya çalışıyorum. Fakat Fuji sisteme geçtiğimde benim en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi hafiflik olmuştu. Nikon'da oldukça ağır body'ler ve ağır lensler kullanmaya alıştığımız için aynasız sisteme geçtikten sonra hafif lensler kullanmak gerçekten birçok kişi için pratik olabiliyor. Bunu tahmin ediyorum. Yani burada bahsetmek istediğim aynasız kameralara geçme sisteminiz hafiflikse 90 mm belki beklentilerinizin çok fazla karşılamayabilir. Çünkü nispeten biraz ağır bir lens. Belki o noktada 23 mm, 35 veya 50 mm gibi f2 modellere yönelmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Aynı zamanda bulunduğunuz stüdyo ortamı çok geniş bir alan değilse 90 mm ile bir kişinin full body shot dediğimiz bütün vücut portresini çekebilmeniz için metrelerce uzaklaşmanız gerekiyor. Eğer dış çekimler yapmayı seviyorsanız, etkinlik fotoğrafları çekerken detay çekimleri de yapmak istiyorsanız ve bence portfolyonuzu ciddi bir şekilde güçlendirerek farklı tarzlar yakalamak istiyorsanız 90 mm'nin sunduğu gerek bindirme etkisi, gerek bokeh ve f2'deki performansı sizin sıra dışı veya portfolyonuzu büyütecek ve genişletecek şekilde fotoğraflar çekmenize imkan sağlayabilir. Aynı zamanda düğün fotoğrafçılığı ile ilgileniyorsanız ve dış çekim yapıyorsanız da kendi düşüncelerimde bahsettiğim özellikle psikolojik olarak modellere mesafe tanımak ve onlarla iyi fotoğraflar çektikçe yakınlaşmak açısından da 90 mm oldukça avantajlı. Bu lens benim hemen hemen 2 yıldır neredeyse kullandığım bir lens. Tabii ki de bu kanal hiçbir şekilde Fuji tarafından sponsor edilmedi. Ben burada olabildiğince kendi fikirlerimi kullanıcı olarak neler hissettiğimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.